Sağlığınız için nasıl önlemler alıyorsunuz?
Sağlığım için spor, iman,
İnşallah eyvallah.
sevinç, iman sevinci. Bak bir şey söyleyeyim. Bütün arkadaşların haberi olsun. Bir sır söyleyeyim. Allah için yaşarsanız, yani bütün benliğinizi Allah için yaşarsanız, çok kapalı söyleyeyim ama çok iyi bir hayat yaşarsınız.
Evet.
Bak çok iyi bir hayat yaşarsınız. Yani istediğiniz gibi hayat yaşamış olursunuz. Çok imanlı ve Allah'a tamamen adanmış olursa. Detay var ama söylemeyeyim. Bu kadar yeter. Ha bu onun için yapılmaz. Hayır mesela ben iyi bir hayat yaşayayım bu yapılmaz. Onun sürpriz hediyesidir bu. Allah'tan gelen hediyesidir.